Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yine bir kutu açılış videosu yapacağız. Bugün yeni ürünlerimiz geldi. Kargodan, gümrükten biraz zorladılar bizi. Ancak e, bugün elimize çok şükür ulaştı. Özellikle anten üzerine bir siparişimizdi. Çeşitli antenlerimiz ve otuz D modellerimiz bulunmakta. Dilerseniz beraber kutu açılışı yapalım. Burada bayağı bir e, aranan bir anten vardı. Piyasada çokça aranan. Hatta sitelerde beş desibel yazan ama aslında gerçekte dört D B olan bir anten modelimiz var. Ee, bayağı bir sipariş ettim çünkü arkadaşların çok ihtiyacı oluyordu. Yani bir yerde de bulamadıkları için sıkıntı yaşıyorlardı. Şu anten modeli yeni bir tasarım yapmışlar. Hem dikey hem yatay çalışabiliyor. dört D B I, dört yüz otuz üç megahertz. Çok orijinal ve güzel bir anten. Bayağı bir aldım. Bunlar arkadaşlarımızın çok ihtiyacı olacak. Bakalım başka neler var. Burada da beş desibellik bir anten daha aldım. Bu pi-, piyasada hiç yok. Sadece bende var. Bu beş desibellik anten bayağı ağır. Yani bir tanesini göstereyim şurada. Şu bir tanesi bir kiloya yakın bir anten. Ee, bu biraz güçlü beş desibellik bir anten. Şöyle bir kablosu var. Bir de kendine ait bir, e, anteni var. Bayağı bir ağır. Yani şu bile iki yüz iki yüz elli gram rahat var. Tabii beş desibel olduğu için biraz büyük olması normal. Altta da mıknatıs tabanı var. İstediğiniz yüzeye yapıştırabilirsiniz. Burada da ayağı var. Kablolu. Güzel bir anten modeli. Bunlar beş desibellik antenlerimiz. Şurada sanırım dört yüz otuz üç T'ler var. Ee, şurada da sekiz yüz altmış sekize özel bir anten. Bu da sanırım dört veya beş desibeldi. Ben N on bire yüklediğimde detayları anlatırım. Bu da güzel. Ee, biraz erkek antenimiz gibi. Şöyle hem yatay hem dikey kullanılabiliyor. Polariteye dikkat edilebiliyor. Güzel bir anten. Bunların hepsi S M A çıkışlı. LoRa modüllerimizle tamamıyla uyumlu. Zaten firmanın kendi üretmiş olduğu orijinal antenler. Şimdi piyasada çeşitli anten modelleri görmüşsünüzdür. Ama bunlar direkt firmanın kendi üretmiş olduğu antenler. Şunlar da roket yarışmasında herhalde bu faydalı yükle alakalı sıkıntı yaşıyorlardı arkadaşlarımız anten boyutuyla ilgili. Hem esnek hem de çok kısa olan ancak, e, D B I'yi üç D B I olan bir kilometre ve iki kilometre altı mesafelerde kullanabileceğiniz, özellikle telsizlerde çok kullanılıyor. Şurasını esnek yapmışlar. E, aerodinamik yapıya sahip. Bunlardan da bir deneme siparişi yaptım. Onun daha bir kısası da var.
Bunlar da dört yüz otuz üç megahertz için tasarlanmış. Ee, çok kısa isteyen antenlerimiz için. Bunlar hem uygun fiyatlı. Bu, bunda esneklik yok. Diğerinde esneklik vardı. Bu sabit. Bu herhalde telsiz anteni. Ancak hepsi S M A çıkışlı. Ee, LoRa modüllerimizi de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şu model biraz değişik. Ee, bu da üç desibel diğerleri gibi. Ancak bunun biraz daha boyu uzun. Boyu uzun olunca biraz daha herhalde gücü mesafesi artar. Bunlar da S M A çıkışlı. Bu da esnek değil. Sadece esnek olan bu model. Ben onu N on birde de özellikle belirtirim esnek olup olmadığını. Şurada süngerler koymuşlar. Bunlar bu beş desibellik bayağı ağır anten. Bunların hepsini çıkartamıyorum. Yani sesi de duyuyorsunuz. Bayağı bildiğim bir demir bir kütle. Bu tam profesyoneller için kullanım. Şurada da stoğu uzun süredir bitmiş olan otuz D modelimiz var herhalde. Bakalım. Evet, sonunda geldi. otuz D modellerimiz de burada. Hatta çıkartalım yerinden. dört yüz otuz üç T otuz D modeli. Bunlardan da bayağı bir sipariş ettim. Talep eden arkadaşlarımız çoktu. Ee, bu siparişimiz bu şekilde anten ağırlıklı. Bir de otuz D modeli var. Şimdi yeni bir sipariş daha verdim. O da gümrükten geçerse sanırım bir iki haftaya kadar elimde olur. Gümrük biraz bizi zorluyor. Gümrükten geçerse bunda da bu sefer sekiz yüz altmış sekiz mu-, e, frekansına, sekiz yüz altmış sekiz megahertz frekansına biraz ağırlık vereceğiz. Özellikle lisanslı ürün yapmak için sekiz yüz altmış sekiz megahertz tercih etmeniz lazım. B T K'dan vesaire onay alabilmeniz için güç, e, yüksek güç tüketiminde, e, daha doğrusu güç, güçlü, e, D B I'ler için sekiz yüz altmış sekiz megahertz, e, seçimi yapmamız lazım. E, dört yüz otuz üçler daha çok lisanssız hobi amaçlı kullanımlar için. E, sekiz yüz altmış sekizde R F I D veyahut da yüksek teknoloji ürünleri için, e, beş D B'ye kadar hatta daha fazla, e, güçte, e, çalışma tolerans sağlıyor. Lisanslı bir ürün yapmak istediğinizde, örneğin bir cep telefonu gibi bir ürün yapmak istediğinizde sekiz yüz altmış sekiz megahertz'li ürünleri tercih edebilirsiniz. Onlar da tahmini, yani gümrükten geçerse tahmini bir iki hafta içerisinde ay sonuna doğru elimizde olur. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine aklınıza takılan istediğiniz özel bir ürün olursa bana, e, N on bir sayfamızdan veyahut da fixaj nokta com soru cevap sayfamızdan veyahut da YouTube'da videoların altında yorumlar sayfamızdan bize her türlü ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.